Herkese selamlar, hepinize karşınızdayım. Bugün sizlerle paket açılımı yapacağız. Abdurrahman'ın hesabındayız. Bakalım Abdurrahman'a bugün neler açacağız. Ondan sonra kendi hesabımıza geçip kendi hesabımızdaki paketleri de açıp Gullit'i artık yavaş yavaş bitireceğiz abi. Gullit biter mi abi diyenlere güzel bir cevap vereceğiz. İnşallah en kısa sürede. Gullit bence yani açık ara oyunun en iyi orta saha kartı olabilir şu zamana kadar ki. Hani Rodri'den de iyi olduğunu düşünüyoruz. Yani hem CDM hem CM hem CAM oynayacak bir kart olduğu için yani Gullit evet biraz pahalı, yalan yok. Ama Gullit olduğu için yapılır abi. Biliyorsunuz ki oyundaki body type'ı her şeye bedel. Yani body type'ından dolayı belki ağır kaldığını düşünenler de vardır ama oyunda çok yer kapladığı için, her pozisyonda top aldığı için, her pozisyonda gol atabildiği için bence büyük bir ekstra. Özellikle aerial havacı özelliğinin olması her kornerde gol atmasına sebep oluyor. Gullit bir ayrıcalıktır abi. Böyle kadroma baktığım zaman Gullit'e ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyunda zaten sürekli bir upgrade şeyleri, paketleri geldiği için hani sen zaten bu kartları yapmazsan neyi yapacaksın abi? Ben şimdi her gelen işte Mateus'u, Vieira'yı, Abili'yi yaparsam ne olur? Ben bu kartı yapamam zaten. Bunları yapmazsam bu kartı yapabilirim. Abili'yi ben Totti zamanı yarısını yaptığım için yaptım. Ama onun dışında yaptığımız hani bir buradan oyuncu yok. Mesela Schweinsteiger kötü kart değildi. Güzel karttı belki o zaman geldiğinde. Ama ben çok çok iyi bir kart gelmesini bekledim. Ve o yüzden de en mantıklı olan buydu. Ronaldo'yu yaparken de bunu düşünerek yaptım. Hani böyle kartlar uzun süre taşıyacağı için bu kartları yapacaksın. Mesela Gullit'in bu kartı geldiğinde yapılmayacağını o yüzden açıkladık. Çünkü bu kart seni en fazla bir ay götürürdü. Seni bir ay götürecek bir kart kadronda dahil olmamalı. O kartı yapmaman lazım. Sen burada ileri tarihe kadar seni götürecek bir kartı yaparsan, pahalı da olsa yaparsan mutlu olursun. Bir ay sonra 7 atacağın veya görev basacağın adamı yapmaya gerek yok. O yüzden ben Gullit konusunda kesin karar zaten yapmaya da ben başladım. O Abdurrahman'ın hesabı. Ben kendi hesabımda bir tane herhalde Totvi isyan 91'lik hariç bütün yüksekleri yaptım abi. Bir tek 88'ler falan mı kaldı? Onları da yaptım. Sadece Totvi isyanlar kaldı galiba. Yani görevin herhalde yarısını yapmışızdır. Çok rahat bir şekilde bitireceğimi düşünüyorum. Abdurrahman da ikon paketinden bir şeyler yapabiliriz. Onu da açacağız. Ve Osman Dembele. Osman Dembele'nin gelen playstyle özelliği driven shoot, yerden shoot özelliği yeni geldi oyuna ve güzel bir şekilde geldi. Yani Dembele'nin sadece bitiriciliği genelde sorun oluyordu. Bazen Promo kartlarındaki kartını beğenmiyorlardı insanlar ama gold kartı çok iyi goller atabiliyordu. Yani Dembele biraz dengesiz abi. Ama şöyle bakacak olursan da kanat rolü için bence çok güzel bir kart. Hatta rollerinde zaten sağ kanatta ve sağ orta sahada iç forvet var ve bu güzel bir özellik. MO'da da oyun kurucu var. Hani MO için çok tercih edilmez muhtemelen ama kanat için iç forvet olması çok büyük bir ekstra. Tabii ki sol kanat olsaydı Trivela işi için bayağı bir iyi olabilirdi. Çünkü Dembele her ne kadar 5 sayfa olsa da sol ayağını daha çok kullanıyor. En azından Trivela'da falan. O yüzden hani bu bir sadece eksi olmuş ama bence kanat eksiğim varsa çok güzel bir kart. Yani çok pahalı değil abi. 1.2 milyon artık. Siz buna 1.2 milyon verip yapmıyorsunuz. Siz bunu bedavaya yapıyorsunuz. Çoğu kişi bunu parayla yapıldığını düşünüyor ama ben mesela Gullit'e para harcamadım, yarısını yaptım. Hani böyle düşün. Sen bu adamı bedava yapacaksan yapılır. Ama gidip de bu adamı 1.2 milyon para bayılmazsın zaten. 1.2 milyon gider kart alırsın. Zaten 1.2 milyon olan adam bunu bilir. Bunun bilincindedir zaten. O yüzden bu adamı sen bedava yapacağın için bu tarz kartlar gider. Ama Dembele'nin bu kartı seni oyun sonuna kadar götürür mü? Götürmez tabii ki. Hani bu konuda hemfikiriz. Bu kart seni götüreceği süreç belki bir ay, 1,5 aylık bir süreç götürür. Ondan sonra belli olmaz. Oyun genelde bu tarz pozisyonlardaki kartları yaptığın zaman gidiyor sana o pozisyondan oyuncu çıkartabiliyor. Böyle bir saçmalık da var EA'de. O yüzden hani sana kalmış. Ben şahsen eksiğim varsa Dembele'yi de kadroma dahil ederdim abi. O yüzden bunu da buradan belirtelim. Biraz geç girdik ama paket açılımına giriyoruz. Hazırsak videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz ki her videomda söylüyorum ama %67'lik 70'lik kısım genelde abone olmadan izleyen kısım. O yüzden bunun için abone olursanız çok mutlu olurum. Aboneysen de beğenip yorum yapmayı unutma diyorum. Hype'ı da telefon ve tabletten izliyorsan hype'ı da verirsen kanalımız büyür inşallah. Hadi bakalım başlıyoruz. Biz buradan para kazanmıyoruz. Bunu da buradan belirttim abi. Benim buradan hani çok büyük para kazandığımı zannetmeyin. Para kazansam işe gitmem zaten. Çalışıyorum çünkü. Hadi bakalım başlıyoruz abi. Show başlasın. Nadir karmayla. Bugün bir şeyler alacağız mı? İlk paketten Walkout. Kaleci Courtois müthiş bir paket açılımıyla ilk paketten nadir karma paketinden Courtois geliyor. Yani bence müthiş bir şey. Yani satabilir bir paketten Courtois almak bayağı iyi. Niye bu kadar sevindin dersen 89 reytingli bir kart. Şu an Gullit geldiği için piyasa yavaş yavaş heyecanlanıyor abi. O yüzden böyle kartlarda geldiğinde sevineceğiz tabii ki. Promo'dan ben dün yanlışlıkla mesela bir tane paket açtım. Daha doğrusu yanlışlıkla değil de hani videoda çok fazla paketleri açmayayım dedim. Bir tane 84 paketi vardı galiba. 84 3 müydü? 84 4 müydü? Bir yerden gelmiş. O paketi açtım. Promo geldi. Promo'da hatta Rangers'tan bir oyuncu geldi.
Yani promo farklı. Hem UEFA olduğu için hem de Şampiyonlar Ligi olduğu için biraz daha farklı bir promo. Her oyuncuda farklı yanacağı için. Hani bunu da buradan söyleyelim. Herhangi bir yanma şeyi yok. Atıyorum FUT Birthday'de pembeydi ya. Bunda öyle bir şey yok. Bunda biraz daha farklı. Satılabilir şekilde haftanın takımının da gelmesi güzel. Çünkü satılabilir gelmesi gerçekten iyi. Haftanın takımı oyuncuları da arttı gene. Çünkü Gullit'te çok fazla haftanın takımı istiyor. Ve aynı şekilde gelen günlük SBC'lerde de haftanın takımı istediği için haftanın takımı kartları yavaş yavaş arttı. Özellikle yüksek reytingliler daha da arttı. 81 çarpı 30'un burada ne işi var ya, direkt açtık ama o biraz kötü oldu. Grimaldo'nun arkasında yüksek reytingli biri var mı? Var abi. Aşağıda gördüğün gibi L şeklinde şöyle bir ışık yandı. Arkasında Oberdorf. Yani 2.86 biraz üzücü oldu tabii ki. Arkasında bu arada şey de yok. Yani o da üzdü. Haftanın takım falan da yok. Bir iki tane haftanın takım olsaydı işimizi görürdü hocam. Mega paket açalım. Ben Division oynamadım ama Abdurrahman Division oynamış galiba. Sezon ödülü var çünkü Abdurrahman'da. Hadi bakalım hocam. Gelsin. Bugün iyi şey alacağımı düşünüyorum. Bugün boş geçmeyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. 84 çarpı 7. Zabırt. Geliyor. Şampiyonlar Ligi bu arada. MO. Arkasında geliyor muhtemelen. Hadi bakalım kim geliyor abi. Hadi. Ver iyi bir şey ver be. İyi bir şey ver be. Hugo Bueno kim kardeş ya? Feyenoord neyi kurbanım? Schlotterbeck falan verseydin bari. 180-190 K'sı vardı. Kimmiş ya? 16K 14K'lık bir kart. 88 rating bayağı bir düşüşte. Arkası kötü. Bir tane haftanın takım vardı en azından ama promodan daha iyisini almak istiyoruz. 80 çarpı 2 bile duruyor. 80 çarpı 5. Abdurrahman hiçbir şey açmamış. Yani bütün temizliği bize yaptırıyor. Kardeşim maşallah var. Yani bizi hiç düşünmüyor. Hep temizlikleri bize bırakıyor. Biz de buradan ona teşekkür ediyoruz. Hesabı verdiği için tabii ki Abdurrahman kardeşimize. Abi dedi istiyorsan açabilirsin ödülleri dedi. Hatta VL ile beraber de açabilirsin dedi de VL'de uzar abi. Hem paket bayağı bir fazla olunca video hem sıkıcı oluyor hem de çok paket açıp böyle bir şey almayınca da üzülüyorum. Yani iki ayrı günde açarsak belki biraz daha hani en azından bir gün şansı yoksa ikinci gün belki şansı olabiliyor. Geliyor bir şey. Kim geliyor abi? MDO. UEFA'dan geliyor galiba bu sefer. Yeşil ama aynen yeşile döndü. Bodo Glimt.
UEFA'dan geliyor. Berk. Arkası olaydı. İyi olabilirdi Berk'in. Arkasında Stones var. Yani değişik değişik kartlar var. Hani promo görmek en azından biraz daha farklı oluyor. Renkleri falan farklı olunca daha keyifli aslında. Yani bir promoda birkaç renk olması insanı daha da heyecanlandırıyor mu dersen aslında hani diğer taraflarda daha iyi oyuncular olduğunu bilirsen heyecanlanır ama ben şu an ne var ne yok ona da bakmadığım için sadece ülke ve ligden gidiyorum hani heyecan konusunda. Çünkü abi bir promoda liglenen oyunculara, böyle çok büyük oyunculara bakarsan sorun yok da böyle tüm kadroyu da gösteriyorlar ya bir gün önceden işte bu oyuncular gelecek diye. Ben onları çok fazla takip etmiyorum. Hani görsem de mesela retweet ediyorum ama gene de içeriğine bakmıyorum hangi oyuncu var hangi oyuncu yok diye. Çünkü çıktığında heyecanlanayım diye daha iyi oluyor. Bilgisiz olmak bu konuda heyecan konusunda çok daha güzel oluyor. Yani siz de benim gibi yapıyor musunuz bilmiyorum ama benimki biraz daha farklı bir düşünce. Bunlar da tabii ki aşağı atacağız. Hadi bakalım abi. Güzel bir şey gelsin diyoruz. 3, 2, 1 gönder gelsin diyoruz. 84 çarpı 7'den haftanın takımıyla kim geliyor? Defans, Brezilya. Gabriel'in arkasında geliyor galiba. Haftanın takımın gelmesi dediğimiz gibi her zaman bizi mutlu ediyor. Ama promo içinde yok demeyiz. Yeray geldi. O da 86 reytingli. Yeray. İki tane haftanın takımı güzel oldu en azından. Hadi bakalım devam ediyoruz kaldığımız yerden. Durmak yok abi, durmak yok. Neler var? Premium altın oyuncu paketi var. Gelsin. Hadi. Yapma be. Bu iyi olmadı. Premium altın oyuncu paketi günlük gelen bir paketti galiba. Günlük bir görevden gelmişti. Nadir karma. İlk paketimiz de nadir karmaydı. Walkout almıştık. Kurtu almıştık ama bunda walkout'ımız yok. 83 ratingle veda ediyor resmen adaya oyuncumuz. Ve mega paket. Hadi bakalım 82 artı diyor. Walkout ver. Oo, uzun boylu biri. Kaleci mi acaba? De Gea. Abi De Gea. 3, 2, 1. Gönder gelsin. Biz gönderelim. Promo gelsin diyoruz. 81 çarpı 15 satılabilir bir paket. Walkout var. Hegerberg. Arkası yoktur ama tek başına da olsa Hegerberg iyidir hocam. 81 çarpı 15'ten satılabilir gelmesi güzel. Buna şükür diyoruz. Şimdi 84 5'lerimiz var galiba. 84 7. Bir de ekstradan herhalde premiumlar var aynen. 84 5 var. Bir tane de 7 var. Önce 5'i açalım. Kadın geliyor gene.
Sağ kanat James mi? Mead herhalde ya bu. James'e benzemiyor. Duble de yok bu arada. Direkt geçiyorum duble olmadığı için. Hadi. Hadi hocam be. Erhan abi senin için. 3, 2, 1. Tapırdak diyoruz ve geliyor. Abi promo yok. Walkout da yok. Çok kötü. Yani bunlar olmayacak şeylerdi ama bazen EA bizi şaşırtıyor. Çok şaşırtıyor hem de. Hadi gelsin. Geliyor. Adın geliyor ama duble olabilir. Medo, İspanya. Duble geliyor muhtemelen. Patrick Ujaro'nun arkasında bakalım kim geliyor. Hadi. Gelsin. Hadi. Ver iyi bir şey. Hadi lan. Bu eleden kim geliyor? Yüzler tanımadık yüzler. Bize de bu gelmişti zaten. 89 reytingli. Bayrami geldi. Arkada Stones, Romero ve Vlahovic ile beraber. 3, 2, 1. Robert. Haftanın takımı. Walkout. Kim mi arkası geliyor? Direkt geçiyorum o yüzden. Rating düşük. Osimhen geldi. Victor Osimhen. Geçmeseydik görürdük güzel bir şekilde aslında ama 87-94. Denge biraz kötü. Dribbling biraz kötü ama bitiricilik bölümü oldukça iyi. Zıplama 96, dayanıklılık da güzel. Plase artı akrobatik özelliği var. Yani bir de roket olsa bu adama olurdu aslında ama kötü de değil tabii ki. Haftanın takımı olarak güzel bir kart Victor Osimhen için. Hadi bakalım gelsin. 84 çarpı 7 var. Premium var. 84 çarpı 7'yi açıyorum abi. Hadi bakalım. Ama bu olmadı. Gabriel mi gene? Tah mı? Tah. Geçiyorum abi, arkası varsa da yoksa da pek bir gereği yok. Arkası da zaten Kobel'miş. Çok da iyi bir şey gelmedi. Ve şimdi son paket, ondan sonra ikon. 3, 2, 1. Yolladık, gelsin bakalım premium paketinden kim geliyor? Ne oldu ya? Ekran dondu. Farklı bir oyuncu gelmiş olabilir. Numara fut'tan falan geliyorsa o olabilir. Geçme meşme de yok herhalde. Bir çıkalım gelelim hemen. Yani saçma sapan bir şeyler oldu ama ben de anlamadım. Geldik bakalım ne aldık, çok merak ediyorum abi. Ne geldi? Numara fut mu? Yok. Gross geldi ama niye böyle geldi ben de bilmiyorum. Yeşili sürekli gördük bir de. Ama saçma bir şekilde böyle aldık. Bakalım Abdurrahman'a 87 artı karışık ikondan ne alacağız? Hep de göreceğiz. Bu şans Abdurrahman için gelsin diyoruz ve başlıyoruz. En sağdan geliyorum bu sefer.
Hacı geldi. Abdurrahman sever ama yani daha iyisini istiyoruz abi. Jairzinho elinde var. Robert diyoruz. Abdurrahman'a Carlos Alberto CDM alıyoruz. Yani kötü kart değil. Evet, kötü kart değil. Hani Hacı'yı bir Galatasaray olarak tercih etmezdi. Çünkü Hacı'nın o kartı kötü. Daha iyisi gelseydi olabilirdi. Yani hesabımızdayız. Bizde bayağı bir paket var. Ama yani çok abartı değil. Tabii ki bir 20 tane falan sadece yükseltme paketleri var. Şans bize yan olsun diyoruz. Abdurrahman'a çok adam akıllı bir şey çıkartamadık ama kendimize çıkartalım bari diyoruz ve başlıyoruz. Bakalım neler alacağız. Hep birlikte göreceğiz. Reyten'le başlıyoruz. Arkası var mı? Arkası yok Reyten'in. Yani Gullit yolunda bayağı bir ilerlemek istiyoruz. Gullit'i elimden geldiğince bitirmeye çalışmak istiyorum. Hani belki çok kolay olmayacak bizim için ama en azından bu videoda bayağı bir öne gidelim. Görev konusunda rahatlayalım. Haftanın takımı olarak da yüksek gelirse çok sevinirim abi. Ederson'un arkasında mesela Osimhen gelirse çok mutlu olurum. Çünkü yüksek reytingli haftanın takımına ihtiyacımız var. Düşük reytingli çok işimizi görmez. Kim geliyor? Banda geliyor. Yani en azından 80'de kötü değil. 87 falan da iyidir ama öyle düşük mesela 85-86 geliyor. O bizi çok memnun etmez. Onu anca yükseltmelere basarız. Hadi bakalım 84 çarpı 7. Ver promo. Abi İlkay verme ya. Promo ver bize. İlkay ne yapalım biz? Kurban olayım. İlkay bizim işimizi görmez. Bu arada yan taraf da bayağı bir doluyor. 91 tane KKG'miz var. Yani yüksek oyuncu çok fazla olduğu için o biraz aslında yordu bizi. 83 ondan walkout bile yok. Yey sen ne yapıyorsun ya? Walkout bile yok be. 83'leri aşağı atalım. 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim. Artık bize bir promo gelsin be. Hadi bakalım. Hala 83 ondan en azından walkout'ımızı aldık. Patrick Guijarro geldi. Yani arkası var mı? Arkası var en azından. Ver Courtois'yı ver abi bari. Atoto 88 reytingli. Yani ikisinin 88 gelmesi evet. Yukarı atalım. Walkout şansımız var ama promo şansımız pek yok gibi. 84 çarpı 7. Kim geliyor? Kaleci Ederson bir daha. Yani Ederson ne yapıyorsun ya? Arka arkaya Ederson'ları. O Palulu geldi.
Lan promo böyle mi geliyor abi? Gelmiyor mu gerçekten? Arkadan mı geliyor bu? Bu biraz saçma. Hızı, bitiriciliği, dribbling tarafında soğukkanlılık ve reaksiyon hariç. Yani aslında şöyle bir baktın mı? Kart boyu kaç abi bunun? 1.75. Driblingi de iyidir bunun. Yani bu adam mesela yeni başlayan biri kadrosuna bunu koysa oynar abi. Ver promo ver artık. Bizim promoya ihtiyacımız var. Forvet. Jamaika değil. Yani biz promo diyoruz, adam bize Jamaika diyor ya. Neden böylesin EA? Neden böylesin hadi. İşte bu promo. İşte bu. TLO. Amerika. NVSL. Swanson'un arkasında kim geliyor? Kim geliyor? İyi bir şey ver. Hadi. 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 Bayrami ne abi ya? Lan zaten dün çıkarttık. Bugün gene geldi. Bayrami. 3, 2, 1. Gönder. Gel. Sin diyoruz. 83 çarpı 10. Bu sefer de Haftan takımıyla geliyor. Walkout da geliyor. Arka arkaya iki tane Swanson. Yani bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans? Bakalım Totvi'de kim var? Fabian Ruiz güzel oldu rating olarak. Gullit için ayağı güzel oldu. Gullit ne alemde? Gullit'in 11 görevi tamamlanmış arkadaşlar. Şu ikisini de saydık mı 13 aslında. Gullit'te bayağı bir ilerleme kaydettik. 14 görev yaptık. 2 tane de bronza gümüşü yaptığımızı varsay 16 görev. Pek de bir şey kalmadı. Yavaş yavaş Gullit'i de bitireceğiz diye düşünüyoruz. Hadi bakalım 83 çarpı 10'la Şampiyonlar Ligi kartı. Bakalım kim geliyor? MO. Little'ın arkasına geliyor. Hadi iyi bir şey ver be. Hadi be iyi be. Hadi be. Bizi mutlu et be. Hadi. Ver iyi bir şey lan. Hadi lan. Ver lan ver. Abi bunlar kim ya? Haraldsson falan. Gördün mü zaten tanıyamıyorum ki abi. Ver Harry Kane'i şurada. Koşamayız gerçi, alan yok da. Yaparız, seviniriz yani en azından. Haraldsson hoş geldin kral. Hepsini aşağı yolluyoruz. 3, 2, 1. Hadi bakalım sizin için. Yolluyorum hocam. Benim için aşçenler için geliyor. Ama bu da bizi memnun etmiyor hocam. Kaleci Aynen geldi. Genelde EA dediğimiz gibi iyi bir oyuncu yaptığın zaman oyun sana böyle bir şey veriyor. Belki bitirmeden verir, belki bitirdikten sonra verir bilmiyoruz ama EA'yi ben tanıyorsam bana kesin bir orta saha çıkartır abi promodan. Hadi bakalım devam ediyoruz 83 çarpı 10'la. Bu ne abi, full gold. Biraz saçma değil mi ya?
Yani 83 10 bu kadar kötü olamaz. Haftanın takım var ama haftanın takımıyla yani biz ne yapalım ya haftanın takımını. O bile memnun etmez ki. 84 7 var. Arkadaki satabilirleri boş ver. Haftanın takımı Haf bu sefer. Sağ bek Arnold'un arkasına geliyor. Geçiyorum. Promo için geldik ama biz Arnold falan görüyoruz diye bizi sevmiyor. Bu hafta da bay geçiyor herhalde. Ama belli de olmaz. Belki de BL ödüllerinde vurgunumuzu yaparız. Bir haftanın takımı daha. Walkout yok bu sefer. 3, 2, 1, 84 çarpı 7 gelsin. Lan vallahi dalga geçiyorlar ya. Vallahi dalga geçiyorlar. Niye böyle ya EA? Yani arka arkaya düşünsene kaç tane paket açtım. Rodri tamam eyvallah, Rodri iyidir ama burası kötü. Ben herhalde Gullit'i bitireceğim bu paket açılımında ya, öyle görünüyor. Yani paketler bitmiyor ama biz bittik gibi. Son paket 3, 2, 1 yolladık bakalım 83 çarpı 10'la Şampiyonlar Ligi ile videomuzu kapatıyoruz. Hadi bakalım artık iyi bir şey ver be EA. Hadi be EA. Hadi be EA. Promo bugün aldık bayağı ama adam akıllı bir şey alamadık. Hadi. Hadi gelsin. Hadi lan. Abi aynı adam nasıl gelebiliyor ya? Arasında 5 dakika oynadı belki. Bütün KKG'yi boşalttık ya. Bu ne böyle abi? Haraldsson gene geldi. Gene bizi yalnız bırakmadı Haraldsson. Ama biz baksana komple yan taraf gitti. Yani yapacağız bir şekilde. Gullit görevinde oldukça ilerledik. Yani Gullit görevi maşallah var. Bitirdik gibi bir şey oldu. Yani 4 milyonluk kartı para harcamadan 15 görevini yapmışım. Bir görevde bunlar var abi. 17 görev. Yani geri kalan görevlerin ben zorlanacağımı zannetmiyorum. Muhtemelen VL bittikten sonra herhalde ondan da hani haberdar ederim sizi. Kulübümüze koyduğumuzu gösteririz inşallah. Hadi bakalım. Şimdilik videomuzu kapatıyoruz. Yani beklenenin altında bir paket açılımı oldu. Bu kadar pakete bir şey almak isterdim ama çok fazla da kesmeyeceğim sahneleri ki paketleri görün ne paketten neler çıkıyor. Siz de ona göre paketlerinizi biriktirin veya biriktirmeyin arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.